Selamünaleyküm.
Nilay gidiyor musun? Alışmıştık sana.
Nilay'cığım, Mustafa ile aranız düzelmiş, sevindim.
Tam düzeldi diyemem ama bazı sorunları uzaktan halledemeyeceğimi anladım.
İyi olacak, merak etme.
Bence de.
Çok teşekkür ederim.
Hadi biz gidelim.
Hadi bakalım, ben bugün şirkete gidiyorum.
Kolay gelsin size.
Nilay'cığım, yine bekliyoruz ama Mustafa ile birlikte mutlu bir şekilde.
Sağ ol Giray.
Görüşürüz.
Akşam görüşürüz canım.
Senin adına sevindim. Kahveye de bekleriz.
Hı hı. Olur.
Hadi görüşürüz.
Güle güle. Hadi gel biz de oturalım.
Doğa. Benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Hevesli olan konuşmanı duydum. Kadının seninle alıp veremediği ne? Giray da onu destekliyor. Yani bu hep böyle miydi?
Heves bazen haddini aşabiliyor.
Aşsın aşmasına da Giray'ın burada seni savunması gerekmiyor mu? Ya Pembe anne de arada böyle nifak tohumları ekerdi ama Fatih pat diye cevabını verirdi. Bu ne böyle ya?
Giray biraz farklı.
Epey farklı. Neyse Doğacığım, neye ihtiyacın olursa çekinmeden her zaman arayabilirsin. Bunu unutma.
Sağ ol Nilay.
Bu Doğan'ın dili iyice uzadı. Sen şunu bir uyar.
Takma kafana, boş ver.
Ya nasıl takmayayım ya? Kıza laf olsun diye nasihat ediyorum. Her şeyi yanlış anlıyor.
Kapasitesi o kadar.
Tamam da ben tahammül edemiyorum. Ya şimdi eve gideceğim, yine sinirlerim bozulacak.
Heves, acaba sen bir süre buralardan uzaklaşsan mı?
Nasıl yani?
Yani mahkemenin stresi var, sen sürekli doğayla tartışıyorsun falan. Ne bileyim, belki Cenevre'deki eve gidersin. Biraz havan değişir, iyi hissedersin kendini.
Sen ne yapacaksın?
Ben ne yapacağım? Mahkeme işleriyle uğraşacağım işte. Sen de doğayla didişmemiş olursun.
Evet, aslında olabilir. Yani bu kıza bir söyle bin işit. Sonra ben de konuşmaya başlayacağım. Sonra olaylar dallanacak, budaklanacak.
O yüzden söylüyorum ben de. Hem daha fazla dikkat çekmenin de bir anlamı yok.